Kütahyalıların tatil hayalini gerçekleştirmek için yaklaşık 3 yıl önce yola çıkan HTS Turizm, yaklaşan Kurban Bayramı öncesi vatandaşlara sürpriz bir kampanya başlattı. Bu çerçevede Olimpos ve Alanya tatili için sosyal medya hesaplarından HTS Turizm'i takip eden vatandaşlara indirim çeki hediye ediyoruz. Haydi başlayalım. HTS'den 750 liralık indirim çeki kazanmak ister misiniz tatil için?
İsterim tabii ki.
Hemen sosyal medyadan, Instagram'dan Fly HTS takip <laughs> İyi tatiller şimdiden.
Teşekkür ederim.
Kameraya gösterirseniz.
Buyurun.
Takip ediyorum tabii. Tamam, teşekkür ederiz.
Şöyle buyurun.
Başarılar, kolay gelsin.
İyi günler abi, kamerada gör.
Sağ
Hı hı.
Instagram'dan HTS'yi takip ediyorsanız.
Ha, yok maalesef. Çünkü Instagram kullanmıyorum zaten.
Tamam o zaman. HTS'yi takip edenlere 750 lira indirim çeki veriyoruz. Tatil çeki. Siz takip ediyor musunuz?
Yani etmiyorum. Instagram'da mı diyorsunuz?
Evet, Instagram'dan.
Ha, etmiyorum maalesef.
Hemen bir bakın, takip ederseniz zaten bu defalık size verelim.
Olur. Hemen Edeyim.
Hem tatil sezonunda açılmışken. Şöyle. Şöyle buyurun.
Tamam, teşekkür ederim.
İyi günlerde kullanın.
Burada ne yap?
Yaz sezonu açıldı. Tatil sezonu da açılmış oldu. Instagram'dan HTS'yi takip ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Ediyoruz.
Tamam. O zaman hemen bir bakalım. Size de hediye çekini verelim. Tamamdır. Şöyle verelim. İyi günlerde kullanın. Aynen Instagram'dan HTS Turizm'i takip ediyor musun?
Ah.
Şuraya bir evet. Şöyle gösterin takip ettiğinizi.
Abim buyurun, takip ediyoruz.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
HTS'den 750 liralık indirim çeki kazanmak için Instagram'dan sayfayı takip ediyor musunuz? Bir bakalım.
Takip ediyoruz.
Evet. Abi şöyle hediye çekini de verelim. Hayırlı olsun abi. Fly HTS bir kampanya başlattı. 750 lira indirim çeki var. Sosyal medyadan HTS'yi takip ediyor musun? Hemen arkadaşa da göster abi şöyle. Arkadaşa.
Bana göster abi.
Buyurun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
İyi tatiller şimdiden.
Size iyi
Fly HTS'yi takip ediyorsanız hemen indirim çekini verelim. Bir bakalım.
Bir bakalım abicim. Evet, takip ediyordum galiba.
Şimdi gösterin bize takip ettiğinizde. Evet. Şöyle buyurun. Güle güle kullanın. İyi tatiller şimdiden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sosyal medyadan HTS Turizm'i takip ediyorsanız size hemen bir hediye çeki verelim. 750 lira.
Ediyorum, ediyorum.
Hemen bir bakalım. Tamam.
Bak dur.
Tamam. Hemen şöyle buyurun.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Hemen kamera Instagram'dan HTS'yi takip eden herkese 750 lira indirim çeki. Tamam.
Bakayım abi.
Şöyle gösteriver.
Şöyle göstereyim.
Abi şöyle buyurun.